Zombie Apocalypse.
Size yardım etmeye çalışıyorum. Shorts videolarımı takip edin. Orada genelde böyle bilgi videoları olabiliyor. Sizlere yardımcı oluyorum. Şimdi şurayı şöyle topla, toprakları kıralım abi. Şöyle heh. Tamam, topla abi, topla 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 topla. Bak şu an mükemmel oynuyorum. Hani normalde kasardı. Ama şu an kasmıyor. Gayet iyi duruyor yani. Yukarıda koyun var. Evet koyuncuk, ben seni keseceğim. Kusura bakma, sen hani seni ellemeyecektim ellemeyecektim. Ama senin şu anda hiçbir arkadaşın yok. Üzgünüm. İşte bu hayatta böyle yalnız olursanız sizi böyle yiyebilirler. Siz tek başınıza güçlü olmaya çalışın. Ben sen bir dakika şöyle. Heh. Mesela arkadaşlar şöyle. Eğer ki arkadaşınız olursa herhangi bir sorunuz çıktığında size yardımcı olabilir. Ama o arkadaşa da bağlı bir şey. Mesela o arkadaşınız kötü biri ise, menfaatçi biri ise siz size iyi davranır. Ama iyi davranması aslında rol olarak, yani sırf menfaati için iyi davranır, sizden çıkar sağlamak için. Ama siz eğer ki ona herhangi bir hmm, nasıl diyeyim, fırsat vermeyin, hani ona o yüzü vermezseniz, eğer ki o da buna hani şey görmezse, sizi saf olarak görmezse belki belki menfaati için bile size yardım edebilir. Yani bu iş biraz karmaşık arkadaşlar. Arkadaşlık meseleleri vesaire. Biraz hayat tecrübesi lazım yani bu. Oğlum Minecraft'tayım. Ne konuşuyorum ben ya? Neyse, sohbet oluyor işte. Videodakiler sıkılmasın. Şimdi şöyle odunu şöyle şu şekilde. Tamam. Şöyle bekleyelim, bu demiri yapsın. O sırada ben şuralara bir dolaşayım abi. Bakayım bakayım abi. Oha! Şaka mı bu? Gerçekten mi? Şimdi bana var ya demişlerdir X-ray ne bileyim. X-ray olsa zaten videoda görünmez miydi? Görünürdü. Şimdi dur. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar, e, kaynak paketleri. Şunlar zaten benim texture pack'lerim. Bu bir sekiz dokuz texture pack'i. Bu yüksek karşıtlık ne demek bilmiyorum. E, program sanatı bunu da bilmiyorum ama şu anda seçili olan bildiğimiz Minecraft'ın kendi şeyi yani. Burada seçili herhangi bir paket görmüyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar kendi texture pack'imi yapmaya çalışıyorum. Bir gün belki size gösteririm. Aa, şu an ekran yenilendi. Yani işte bir gün belki gösteririm size. Siz de izlersiniz. Yani size indirmeniz için ayrı bir video yaparım.
Görürsünüz videoda falan, hani pack'teki kılıçları falan. Severseniz indirirsiniz arkadaşlar, bu kadar basit. Bir dakika. Buradaki ses, ha. Tamam tamam. Arkadaşlar ben bir an şey sandım, hani <laughs> telifli müzik çalıyor sandım da sanırsam o video oyundan gelmiyormuş. İşte o yüzden. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ayarlarımı tekrardan göstereyim. Bakın hani bir yirmi nokta bir sürümünde kasmadan oynamak istiyorsanız ayarları göstereceğim. Bir de e, yorumlarda eğer ki bu yaptığım ayarların sebeplerini ve neden hani bunları değiştirmeliyim ya da değiştirmemeliyim yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar ayarlar. Görüntü ayarları. Bakın tam ekran çözünürlüğü diyor. <clears throat> Gerçe geçerli. Bu zaten bunu bu şekilde yapıyorum. Biyom karışımını şöyle mesela beş x beşti, ben bunu bu tarafa çektim. Grafikler hızlı, iş parçacıklıya çevirdim bunu. Bu kapalı, bu kapalı, bu üçte bu şey zaten şöyle büyütüp küçültüyorsunuz ya bunu, bir dakika şöyle tekrardan üçe alayım. Bu şekilde, bu zaten etkileyeceğini sanmıyorum performansın ama belki bir etkisi olabilir, bilmiyorum. Hani bilenler yorumlarda bilgilendirsin. Parlaklık varsayılan da parlaklık da etkileyebilir bu arada, çünkü karanlık bölgeleri aydınlık yapıyorsunuz. Hani oyunun normalde karanlık yaptığı bölgeleri aydınlığa çevirme gibi bir performans etkileyici bir e, duruma getirebilir sizi. O yüzden siz e, bunu varsayılan alın, tavsiyemdir. Hem zaten bunu böyle parlağa aldığınız zaman, yani aydınlığa aldığınız zaman oyunda madene girdiğinizde ya da herhangi bir karanlık bölgeye girdiğinizde hile yapmış gibi olabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum yani. Neyse. Şimdi tam ekran açık aynen. Ee, bu zaten tam ekran yapma sebebim videomun hani bin dokuz yüz yirmi bin seksen olduğu için yani size ben düşük kalitede video yapmak istemiyorum arkadaşlar. Neyse onu geçtim. Bu kapalı, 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 kapalı görüyorsunuz zaten. Mipmap düzeyler kapalı. Çarpıtma, bir de görüş açısı yazıyor burada arkadaşlar. Şu G görünmüyor. Burada parıltı zaten kapalı demiştim. Parıltı gücü kapalı. Bu e, otomatik kaydetme göstergesi bu açıkta kaldı. Bunu ellemedim. Varlık mesafesi yüzde yüz. Bunu da ellemedim. Varlık gölgeleri kapalı arkadaşlar. Parçacıklar azaltılmış, bulutlar kapalı. Saldırı, <laughs> saldırı göstergesi imleç. Sarsılmayı göster açık. Şimdi ben bunu niye açtım? Yürürken hani o hissiyatı hafiften versin. Bir şey olmaz yani. Bence çok da etkileyeceğini sanmıyorum. Bir de bir dakika. Burada başka bir şey daha var mıydı? Neyse bunları ellemeyelim. Dediğim gibi arkadaşlar grafikler bu şekilde. Bir de kare hızını yüz F P S'e sabitledim. Siz de arkadaşlar bakın size tavsiyemdir. Bu kare hızını kendi bilgisayarınıza göre sabitleyin. Çünkü benim bilgisayarımın e, RAM'i altı gigabayt, ekran kartım da dört gigabayt. Buna göre bir ayar yaptım. Siz de kendinize göre ayar yaparsanız. Evet arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım size e, verdiğim ayarlar, yani anlattığım ayarlar vesaire hani Gerçekten faydalı olur bence. Bir deneyin. Hani kasıyor mu kasmıyor mu, direkt pes etmeyin. Abi benim abi benim bilgisayarımda kasıyor falan. Deneyin yani kendinizi. Bir de internet sorunlarım düzelirse arkadaşlar TikTok'ta yayın açmaya devam edeceğim. Ayrıyeten YouTube'da da yayın açabilirim. Öyle planları falan da var. Hani O B S'i iyice böyle yayın ayarlarını falan öğreneyim. Yaparım. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bay bay.